Gençler merhaba. Bu videoda medya ve iletişim bölümünü inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim.
Evet gençler merhabalar. Önce bölümün iş tanımını bir yapalım.
Medya sektörünün çeşitli departmanlarında çeşitli görevlerde bulunacak meslek elemanları yetiştirmek amacıyla kurulmuş, eğitim süresi 2 yıl olan bir üniversite programıdır.
Evet, iş olanaklarına bakalım.
Özet geçeyim hocam. Televizyon, radyo yayıncılığı yapabilirler. Aynı zamanda internet yayıncılığı yapabilirler. Kurumsal iletişim merkezlerine görev alabilirler. Ulusal ve yerel gazetelerde çalışabilirler. Haber ajansları, dergi yayıncılığı, reklam ajansları, sosyal medya, yapım şirketlerinde çalışabilirler. Baskı ve yayın kuruluşları da yine çalışma alanları arasındadır.
Gayet güzel. Gayet güzel diyorum. Her şeyde gayet.
<laughs>
Üniversite taban puanlarına bakalım.
En yüksek puan ile alan üniversite İstanbul Ayvansaray Üniversitesi olmuş. 285 puan, 580 bin sıralama.
Oo, bayağı da yüksek.
Yani en düşük puan ile alan devlet üniversitesi ise Hitit Üniversitesi olmuş. 185 puan, 1 milyon 728 bin sıralama. Ama kontenjanında olmayan da birçok devlet üniversitesi var. Dolayısıyla 150 baraj puanını alabilen her öğrenci yerleşebilirdi.
Yani hayali yüksek okula gitmek, en azından bir üniversite kapısından girdim demek isteyenler için güzel bir bölüm.
Evet. Yani hocam son 5 yılda bölüm mezunlarına 4 kişilik kontenjan ayrılmış. Atama taban puanı ise 87 olmuş. Arkadaşlar bunları okumayayım ama DGS olarak bu bölümlerimize de geçiş hakkı var. Arkadaşlar bunları okurken hocam ben size fikrinizi sorayım.
Bu bölüm için mi?
Evet. <laughs> Niye şaşırdınız hocam? Her seferinde soruyorum.
<laughs> Şu anda biz de yayın yapıyor muyuz?
<laughs>
Bir nevi.
Evet tabii.
Değil mi? Yani burada bir radyo gibi iş yapıyoruz.
Evet.
Medya iletişim okumuşluğun var mı?
Yok hocam. <laughs>
Gayet de güzel yapıyorsun bence. Araştırmaların da güzel. Ha?
Hocam şöyle de bir şey var. Hadi biz yine profesyonel değiliz ama televizyonda bile profesyonel olan kişilerin birçoğunun gazeteci olmadığını, medya ve iletişim okumadığını da görüyoruz. Yani alakasız bölümlerden mezun olan kişiler sonuçta
Evet. Evet, geçen neydi? Söyleyeyim mi ismini?
söyleyeyim hocam.
Söyleyeyim. <laughs> Evet, adam ilahiyatçı, ben söyleyeyim.
<laughs> Söylemeyeyim ama evet.
İlahiyatçı ve biz her akşam karşısına geçiyorduk saat bilmem kaç ve tartışma programlarını yönetiyorduk.
Evet.
Arkadaşım bu işler böyle değil.
Moderatör de ana haber sunucusu.
Bu işler böyle değil. Ben hep söylüyorum ama gene de siz bilirsiniz. Bu evet.
Okumakla yani siz bu bölümü okuduğunuzda ana haber sunucusu olmayacaksınız.
Ben hayatımın macerasını yaşamak istiyorum. Evet. Buradan yürürüm, giderim, bulurum, buluştururum, yöntemlerini biliyorum diyen arkadaşlar yolları açık olsun diyeceğim bölümlerden bir tanesi.
Peki, teşekkürler hocam. Gençler tercih danışmanlığı ve eğitim koçluğu desteği almak isterseniz açıklamaya mail adresi bırakıyorum. İletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.